Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayhan Kayan. Bugünkü konumuz aslında üzerine saatlerce konuşabileceğimiz, böyle kripto ortamında muhakkak konusu sık sık açılan bir konu. Önemli bir konu. Bundan on sene sonra Bitcoin mi Ethereum mu? Şu an aldık diyelim. Bundan on sene sonra hangisi daha fazla kar getirir? Ee, hangisini tercih edersiniz diye bir anket yaptım. Şimdi videoda da bundan bahsedeceğim ve videonun sonunda da kendi düşüncelerimi söyleyeceğim. Ee, burada siyah beyaz gibi net düşüncelerim olmasa da aslında bir tarafı ben kayıyorum. Şu anki yatırımlarımda da kayıyorum. Bundan sekiz dokuz ay önce ise durum farklıydı. Yani aklımdaki seçenek farklıydı ama seçenek değiştirdim. Bunun nedenlerinden sizle beraber bahsedeceğim. Ayhan Kayan on dört Twitter kanalında bir anket yaptım. An itibariyle anket işte dört beş saat oldu. on dokuz saat sonra sonuçlanacak. beş yüz otuz üç kişi katılmış şu an. Hatta şöyle bir yenileyelim. Daha fazla kişi gelmiş mi diye. Bitcoin mi Ethereum mu? Bundan on sene sonra size hangisi daha fazla e, getiri sağlar dedik. E, yüzde otuz üçü Ethereum, e, Bitcoin, yüzde kırk dokuzu Ethereum demiş, yüzde on yedi on sekizi de kararsız olduğunu söylemiş. Yani aslında ankete bakarsak son zamanlardaki yükselişin de belki de katkısıyla e, burada Ethereum önde bitirecek gibi duruyor eğer aksi bir durum olmazsa. Şimdi Bitcoin ve Ethereum'daki son duruma da bakalım arkadaşlar. Bitcoin ben bu videoyu çektiğimde e, haftalıkta büyük bir güzel bir atak yaparak, son bir iki gün güzel bir atak yaparak neredeyse iki hafta üst üste pozitif tamamlamaya doğru gidecek gibi görünüyor ve bunu neredeyse üç dört ay sonra ilk defa yapacak. Bit, e, Ethereum tarafına baktığımızda ise o da aynı şekilde e, daha net bir şekilde haftalık e, pozitife gidiyor ve son zamanlarda da e, Bitcoin'e karşı çok daha net bir şekilde değerlendiğini görebiliyoruz ki bu hafta boyunca neredeyse yüzde altı yedi Bitcoin'e karşı değerlenmiş bir Ethereum görüyoruz. E, peki uzun vadede neler olacak? Bizi neler bekliyor? Şimdi Bitcoin özelinde iyi ve kötüsüyle beraber e, birazcık irdeleyelim. Bitcoin'in burada yirmi binleri, on sekiz on dokuz binleri destek olarak görmüş gibi duruyor. E, yükselen dolar endeksine rağmen Bitcoin hala e, güçlü durmuş durumda. Bence iyi dayandı bu kadar düşmesine rağmen. Ayı sezonunda yine de altcoin'lere göre daha az düştüğünü de gördük ve Bitcoin dominansının daha yüksek olduğunu da gördük. E, kurumsalların, bazı kurumsalların hala büyük kurumsalların Bitcoin'e talep olmadığını, talep etmediklerini de kabul etmek lazım. Ancak e, kripto para tercih eden kurumsalların da genel olarak Bitcoin tercih ettiği gerçeği var. Peki bundan on sene sonra ne olacak? Benim iyisiyle kötüsüyle e, Şöyle değerlendirmelerim var aslında. İyi anlamda bakarsak e, Bitcoin evet bence emtia değerini, yani emtia gibi görülebilecek tek kripto para olduğunu ben açıkçası savunuyorum. Neden savunuyorum? E, Bitcoin bence tek merkeziyetsiz kripto para ve öyle kalacak gibi duruyor. Yani bu kripto paraların merkeziye olmaması kısmının bir palavra olduğunu, bunun sadece Bitcoin'e özel olduğunu düşünüyorum. Ve merkezi olmayan, enflasyonu da senede çok az olan ve daha da azalacak ve arzı bitecek olan bir kripto paraya, e, böyle bir değere bence ilgi muhakkak olabilir. Ben Bitcoin'in ileride çok daha fazla değerleneceğini, hatta işte zaten altından falan kan emdi, bunun devam edebileceğini düşünüyorum açıkçası. Ee, ancak şöyle de bir çekincem var Bitcoin'de, hatta şuna cevap da bulamıyorum. Evet, Bitcoin mining ücreti şu an e, minerları tatmin etmiyor. Bu ileride mine, e, tatmin edebilir. Bitcoin miningini e, daha tasarruflu hale getirebiliriz. Yenilenebilir enerjilerle olabilir. Ne bileyim, güneş enerjisiyle, rüzgar enerjisiyle belki Bitcoin mining edebileceğiz. Bunlar hep pozitif. Ancak benim kafamı karıştıran şey şu. Bu mining bittikten sonra Bitcoin'in e, minerları tatmin edecek, edecek tek şey transfer fee ücretleri. Ama Bitcoin bu kadar transfer edilecek mi? Bitcoin bu kadar e, takaslarda, markette, orada burada kullanılacak mı? Kullanılacaksa zaten e, ekmeğimize yağ sürer. Ondan hiçbir yana şüphem yok. Ancak ben bunun bu kadar net kullanılamayacağını ve diğer kripto paraların kullanılabileceğini, belki de fiat paraların kolay kolay değişemeyeceğinden yana endişe ediyorum. E, ya da e, bankaların direkt kripto para alt, e, ek, altyapısını kullanarak zaten transferleri çok basit hale getirebilmesinden korkuyorum. Ya da merkez bankaların kendi e, işte T L kripto parası, işte Rusya'nın mesela kendi kripto parasını, Merkez Bankası'nda kripto parasını çıkararak aslında kolay bir şekilde transfer yaparlarsa korkum şu ki bundan on sene sonra ama hem mining olmayacak hem de Bitcoin transferleri olmazsa acaba insanların mining yapabilmesi için bir sebep kalmazsa ne olacak, bizi ne bekleyecek gibi de soru işaretlerim var. Ama burada şunu söyleyeyim. Spot E T F'in kabulünün ben çok öyle uzak olmadığını düşünüyorum. Spot E T F'inin kabulünden sonra Bitcoin'in kesinlikle çok talep göreceğini düşünüyorum. Şimdi burada bir Bitcoin tarafındaki düşüncelerimi söyledim. Birazcık da Ethereum tarafına geçelim. Ethereum tarafında şu an böyle bir testere kısmında ilerliyoruz ve son zamanlarda güzel bir atak yaptı. Dördüncü günü de pozitif kapayacak gibi duruyor ve buradan beşinci günü de pozitif kaparsa gerçekten önünde de öyle çok bir engel olmadığını ve bin yedi yüz bin sekiz yüz dolarlara gidebileceğini, e, görebiliriz.
Ethereum'un Bitcoin'e karşı değerlenmesinin her zaman için, e, çoğu zaman için bir boğa göstergesi olduğunu geçmiş grafiklerden görebiliriz. Keza burada Mart pandemide Bitcoin'e karşı muhteşem değerlendi ki buradaki boğayı zaten hepimiz biliyoruz. E, işte bu boğa sayesinde saçma sapan fenomenler falan çıktı. Elimizi nereye böyle gözünü kapat seç yükseldi. Sonrasında bir ara burada Metaverse de katkı sağlamıştı. Burada da bir yükselme oldu. Bakın burada da Ethereum'un değerlendiğini görüyoruz. Şurada da bir ara yükselme olmuştu. Hatırlarsanız hatta umutlanmıştık. Acaba tekrardan A T H, A T H'lara gidiyor muyuz demiştik yaz öncesi. Burada da patlamıştık. Ve şimdi yine bir değerlenme olursa acaba bizim için bir yükseliş, e, sinyali olabilir mi sorusuna benim cevabım evet olabilir aslında burada. E, peki bu yükseliş ne kadar devam eder? Ethereum'u neler bekliyor? Şimdi Ethereum'un ekibinin, e, ben yeteneksiz olduğuna artık eminim. Yani ya yeteneksizler ya da zaten para babası oldukları için birazcık bu Vitalik Mitalik işte ekibi birazcık salmış olabilir. Çünkü hemen hemen her güncellemesinde, işte bu Londra güncellemesinde, onda bunda bütün güncellemelerde Ethereum ekibinin, e, kaba tabirle sıçtığını gördük ve aynı zamanda bu iki nokta sıfırları da, e, sözde Şubat'ta çıkacaktı. Yine patates oluyorlar ve ne kadar başarılı olacaklar soru işareti. Şu an Ethereum enflasyonist, yani yükseliyor. E, çoğu yani arzı yükseliyor. Bunu yeneceklerini düşünüyorlar. Bunu yenerken ne yapacakları soru işareti. Ağ yoğunluğu olduğunda gas fee ücretleri sıkıntılı. Layer iki, Matic gibi çözümler buna ne kadar, e, çözüm olacak? O da soru işareti çünkü E, mesela bunu şeyde gördük. Bu kağıt üzerindeki hızlar mızlar, bunları zaten çok m, bakmamak lazım arkadaşlar. İşte yok AVAX şu kadar hızlı, bu kadar hızlı. Mesela Solana sözde geleceğin işte en büyük Layer bir çözümlerinden biri olan Solana bile bir tane uygulamanın, bakın bir tane uygulamanın oyunun popüler kullanılmasıyla patladı. STEPN uygulamasıyla patladı. Ethereum'da keza yoğun kullanıldığında, işte bu, e, OpenSea'de filan yoğun kullanıldığında ne sıkıntılar çektiğini gördük. E, bence burada şöyle bir şey olabilir. Evet, Ethereum bu, e, iki nokta sıfır yaparsa ve, e, Proof of Stake'e geçerse, burada Ethereum düşmeye, arzı düşmeye evrilirse ve bunu başarılı bir şekilde yaparlarsa, başarılı bir şekilde yapabileceklerinden artık şüpheliyim. Gerçekten Ethereum'da muhteşem bir fiyat analizi görebiliriz. Merkeziyetsizliğe de kısmen yakın olan bir proje. Ve şu da var, şey tesadüf değil arkadaşlar. Hani bu N F T furyasına, Metaverse furyasına, işte, e, DeFi furyasını ilk Ethereum'un yakalaması tesadüf değil. Çünkü proje geliştiricileri, bakın burada Ethereum ekosistemine baktığımızda işte Shiba'yı, Sand'ı, Enjin'i, hatta son zamanlarda Altaba projesini biliyorsunuz. O da E R C yirmi üzerine kurulu bir proje. Neden E R C yirmi üzerine kurulular? Çünkü o kağıt üzerinde yok işte hot bilmem kaç bin kat hızlıymış, ontoloji şöyleymiş böyleymiş. Bunlar kağıt üzerinde olan şeyler.
Geliştiriciler hep Ethereum'u tercih ediyorlar ve tercih etmeye ce-, e, devam edecekler gibi duruyor. Burada bir Ethereum'un tarafında pozitif olan kısım da Matic gibi Layer iki çözümler, e, popülerleşip gerçekten insanlara çözümler sunarlarsa bunu da bir pozitif olarak yorumlayabiliriz. E, Ethereum cephesinde de durumlar böyle. Peki ben hangisini tercih ederim demeden önce bu videonun sponsoru olan size basit, e, kullanışlı bir uygulamadan bahsedeceğim. E, ben kendim kullanmıyorum ama yorumlarına baktığımda, e, işte uygulamaya olan yorumlarına, mobil uygulamalardaki yorumlarına baktığımda mantıklı olabilecek ve denenebilecek bir uygulamadan bahsedeceğim. SimpleSwap uygulaması. SimpleSwap uygulaması bize ne vaat ediyor arkadaşlar? Ee, elinde bir coin var. Mesela ne olsun? Mesela ani bir şekilde elindeki saçma sapan bir coin'i, işte auto'yu ne bileyim auto'yu Alice'e çevirmen gerekiyor. Bunun için ne yapacaksın? Bir borsaya gideceksin. Ee, işte auto Alice var mı? Yoktur. U S T T'ye gireceksin. U S T T ile Alice var mı? Bunları değiştirebilecek misin? İşte bakacak mısın? Bu pariteleri var mı? Yok mu? Araştırman gerektiği durumda SimpleSwap diyor ki gel kardeşim ben sana diyor bütün coinleri anında birbirine B S C ile E R C yirmi olsun hiç fark etmez. Hepsini ben sana anında çevirebilirim. Anında da dolarla onunla bununla alabilirsin. Ee, ve genel olarak kullanıcılarında mesela Trustpilot uygulamasına baktığımızda genel olarak memnun olduğunu görüyorum. Dediğim gibi ben kullanmadım. Ee, deneyebilirsiniz diye söylüyorum. Mesela uyduruyorum ki denediniz, uygulama hoşunuza gitti. Ee, siz bunu arkadaşlarınızı da önererek, mesela burada loyalty program var. Arkadaşlarınıza önererek de gelir elde edebilirsiniz. Simple Swap'ı, e, bir deneyebilirsiniz eğer bu tarz takas ihtiyaçlarınız varsa deyip, e, ben videoma devam edeyim arkadaşlar. Evet, Ethereum mu Bitcoin mi dedik. E, on sene sonra hangisi daha fazla değerlenir? Ben hangisini tutuyorum cevabım benim maalesef son zamanlardaki bu iki nokta sıfırla filan Ethereum'un patlamasıyla beraber benim cevabım Bitcoin oldu arkadaşlar. Ben elimde Bitcoin tutuyorum. Şu an elimde hiç Ethereum yok. Ama şu bugünü de pozitif kapayan bir Ethereum görürsem ve buradaki dirençleri geçtiğini görürsem evet alabilirim. Yani bakın şuradan günlükte de hem Bitcoin şeyinde bir direnci var. Burayı geçtiği an aynı zamanda burayı da geçmiş olacak. O zaman Ethereum birazcık stoklarım ama benim Ethereum olan ve Vitalik'e olan güvenim azaldığı için ben Bitcoin'i tercih etmeyi e, tercih ediyorum açıkçası. Daha makul geliyor. Ethereum'culara da bir lafım yok. E, ama şunlardan korkum var. E, şu an mevcut Layer birler neler var işte. Babalar AVAX var, Ethereum var, Solana var, işte D O T var filan. Bunların hepsinin ben başarısız olduğunu düşünüyorum. Ve bir tane e, sağlam bir Layer bir gelip bunların hepsini de süpürebilir. Öyle de bir korkum var açıkçası. Ama ben Bitcoin'in süpürüleceğini düşünmüyorum. Ben de garantici bir, bir yatırımcı olduğum için arkadaşlar benim tercihim Bitcoin olur.
Ama risk almak isteseydim ve eğer benim paramı mesela ben dört sene sonra ya benim paramın beşe katlanması lazım, bu yok olması benim için sorun değil derseniz de Ethereum'a yönelebilirsiniz. Ama bu işin en güzel yanı, en temizi nedir arkadaşlar? Sepet yapmaktır. Hem birazcık Bitcoin tutarsınız hem de birazcık Ethereum tutarsınız. Ee, birine ağırlık verirsiniz. Bu iş güzel olur. Ethereum, e, Bitcoin paritesinde de bol bol oynarsınız. Böylece güzel karlar da elde edebilirsiniz. Bu oynama etme işlemlerinde ben komisyon oranlarından dolayı F T X T R'yi tercih ediyorum. F T X T R ile ilgili bir video yapmıştım. Onu da koyarım. E, kesinlikle çok daha avantajlı oluyor. Aynı zamanda işte beni Twitter'dan takip edin. Videoyu beğenmeyi, kanalıma yorum yapmayı unutmayınız. Aynı zamanda videonun altında üç tane Telegram grubu var. Biri arkadaşlar sohbet, muhabbet, sohbet. Mesela sorabilirsiniz hocam ben sana katılmıyorum. Şöyle böyle bir şeyler oldu olabilir. Oraya gelebilirsiniz. Bir tane grubum var. Airdrop'ları falan da e, paylaşmaya çalışıyorum orada. Faydalı gördüğüm, çok sık paylaşım yapmıyorum ama airdrop'lar düşük bütçeler için güzel oluyor. Ve bir tane de grubum var. O da kripto para borsalarındaki işte bu Launchpad, Launchpool, Stake, e, bu gibi fırsatları easy money, kolay, risksiz bir şekilde e, kazanabileceğiniz fırsatları o Telegram grubunda paylaşıyorum. Ona da beklerim arkadaşlar deyip bu güzel videoyu bitireyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Esenle kalınız. SimpleSwap'ın da referans linkini videonun altına koyduğumu hatırlatayım. Tekrardan kendinize çok çok iyi bakın.